Karadeniz'in güzide ili Trabzon'dayız tabii ki de. Mükemmel bir işletmedeyiz. Şefin sizlerin masasına lezzetli mi lezzetli ürünlerin sunduğu balıktan ete kadar hepsinin sunumlarını gerçekleştirdiği bir restoranttayız.
Ahmet Birinci ben. Marina Restoran işletmecisiyim. Ee, bir oğlum var. yirmi dört yaşında, üniversitede okuyor.
Allah bağışlasın efendim.
Burası daha önce arkadaşımın yeriydi. Kendisi yurt dışına gitmek zorundaydı. Benim de bu işi yaptığımı bildiği için bana teklif etti. Öyle geldik buraya, ortak olduk. Sonra aldık burayı. Mümkün mertebe lezzet ön planda tutmaya çalışıyoruz. Ve gelen misafirlerimizi de canlı müzikle onları eğlendirmek, onlara güzel bir ambiyans sergilemek için uğraş veriyoruz. Temel amacımız bu zaten.
Çok güzel.